Selam. Selam arkadaşlar. Böyle BS oynayacağız. Bakalım nasıl
BS Brawl Stars demek bu arada.
Brawl Stars. Evet.
Y Ö Y Z Y Ö Ömer'e abone olmayı unutmayın. Evet bu arkadaşlar, bu arada ben birazcık kekemeyim. Hiçbir şey söyleyemiyorum. Mal gibi kalıyorum. O yüzden özür dilerim. Heyecanlıyız. O yüzden kusura bakmayın.
Heyecanlıyız.
Kanalıma alttan abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Lütfen atarsanız çok sevinirim. Ya az önce baktığımda yoktu ama.
Sevinirim. Severim değil, sevinirim.
İşte kekemeyim diyorum ya. Artık noob gibi oynamaktan sıkıldım. Önce yeniliyorum.
Vay be, Surge'a bak be.
Rütbe atladığımızda şey geliyor biliyorsunuz. Jeton geliyor. Kesin var ya, bir tane şeytan gelecek. Ne dedim ben?
Ya Penny kaçsana.
Evet, Ömer Mert de noob. Bu arada yatakta oynadığım için bu kadar noob oynuyorum. Yoksa gerçekten bu hesap nasıl 11.000 olsun, 12.000.
Çok
Evet, bu arada arkadaşlar bu hesabı 12.000 kupa yapacağız. Evet.
bak yaparsın bugün.
Bugün yapmayacağım. Yani gelecek videolarda işte mesela 20 videoya 12.000 kupa olabiliriz belki. Nereden bilirsin? Ki ben yani burayı ilerleteceğim. Yani şöyle diyeyim size, karakterim gerçekten 13 tane karakterim yok. Daha işte Piper'ım falan yok. Böyle şeylerimiz eksik.
Benim var.
Ömer Mert'in işte ya bilmiyorum, bir şey yapmayı düşünüyorum. Ne derler ona?
Bu kadarlık yeter arkadaşlar.
12.000 kupa.
Görüşürüz. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. İyi akşam.
Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayınız demek istiyor Ömer Mert arkadaşlar. Ve bu arada hesaplaşmaya kaldık. Oley. Şurada.